Şöyle güzel mis gibi. Oh. Eltime şöyle güzel kokayım. Mis gibi. Bunu ben şimdi sıkarım. O zamana kadar kokusu kalıcı kalır zaten. Yani tekrar tazelememe gerek yok. O yüzden labaya bırakacağım. Her zamanki yerine bak şurada. Bir tane burada var, bir tane evde var. Bak bunu şimdi sıkıyorum. Gerçekten bir daha gerek yok. Yani yanına gittiğimde buram buram ne kokuyor diyebilir Tayfun. Yengem ne kokuyor diyebilir yani. Tayfun galiba bu arada.
Nasıl?
Diyorum ki çok güzel koktun diyorum.
Ha, iyi iyi iyi.
Sonra kıskanmasın şey.
Güzel güzel kokular sürelim giderken.
Değil mi? Hayır, sana da erkeğini sıkayım mı? Tahir abinin vardı. Ha?
Ben kendi parfümümü sıktım yenge onun.
Sıktın mı?
Aha.
Hadi bakalım, tamam o zaman.
Bargello'dan sıktım ben bir tane.
Valla ailecek Bargello kullanıyoruz artık hepimiz. Ama şu vücut spreyi bak bir kere daha göstereceğim. Büyük boy ya. Hiç bitmiyor aşkım bak. 122 mi bırakacağım. Bak 122. Aramaya direkt 122 yazacaksınız. Alacaksınız bu kadar. Bir seneden uzun gider bu kocaman bak şişe. Harika bir kokusu.